Batı Afrika'dan doğup okyanusları aşan, köle gemilerinin acısıyla yeni kıtalara taşınan ve baskılarla bambaşka kimliklere bürünmek zorunda kalan ama asla, ama asla yok olmayan kadim bir inancın hikayesine hoş geldiniz. Bu Orishaların, yani ilahi ruhların evrenle ve biz insanlarla olan bitmeyen o muhteşem dansının öyküsü.
İşte bugünkü sohbetimizin tam merkezindeki soru bu. Bir inanç sisteminin köklerinden koparılmasına, yasaklanmasına, hor görülmesine rağmen nasıl hayatta kalabildiğini, hatta nasıl filizlenip bambaşka topraklarda yepyeni formlarla yeniden doğabildiğini anlamaya çalışacağız. Bu sadece bir dinin değil, insan ruhunun inanılmaz dayanıklılığının ve kimliğini koruma mücadelesinin de hikayesi aslında.
O zaman gelin her şeyin başladığı yere gidelim. Evrenin başlangıcına. Yoruba kozmolojisinin temelinde yatan, içinde merhameti, bilgeliği ve hatta, evet, ilahi bir kusurluluğu barındıran o büyüleyici yaratılış hikayesine. Her şeyin en tepesinde, her şeyin ötesinde Olodumare var. Onu şöyle düşünebiliriz, evrenin sahibi, her şeye gücü yeten, her şeyi başlatan o ilk enerji. Ama o o kadar yüce, o kadar aşkın ki bizim gibi ölümlerin gündelik dertleriyle, dualarıyla doğrudan ilgilenmiyor. Ona tapınaklar inşa edilmez, ona doğrudan yakarılmaz. Olodumare devasa bir sahneye kuran, ışıkları yakan, senaryoyu yazan usta bir yönetmen gibidir. Ama sahneye çıkıp oyunu oynayanlar onun iradesini ve gücünü yeryüzüne taşıyan aracılardır. Yani Orishalar. İşte bu yüzden Yoruba dini, Orishalarla kurulan kişisel ve canlı ilişki üzerine kuruludur.
Ve işte o hikaye. Olodumare, en bilge ve en saf Orishalardan biri olan Obatala'yı çağırır ve ona dünyayı yaratma görevini verir. Obatala gökten indiğinde göz alabildiğine su vardır. Yanında getirdiği bir torba toprağı suların üzerine serper ve sihirli beş parmaklı tavuk bu toprağı eşeleyerek, patileriyle yayarak ilk karayı, kıtaları oluşturur. Dünya hazır, sıra insanlarda. Obatala kil alıp insanları şekillendirmeye başlar. Ama bu o kadar meşakkatli, o kadar yorucu bir iştir ki bir süre sonra feci şekilde susar. Gözü palmiye ağacından sızan şaraba takılır ve dayanamayıp içer. İçtikçe rahatlar, rahatladıkça biraz daha içer ve sonunda sarhoş olur. İşte tam bu noktada ilahi bir hata yaşanır. Obatala artık titreyen, netliğini kaybetmiş elleriyle kusurlu, asimetrik, fiziksel engelleri olan insanlar yaratır. Ayıldığında ve ne yaptığını gördüğünde ise dehşete kapılır. O an duyduğu derin pişmanlık ve utançla bir yemin eder, sonsuza dek kendi elleriyle yarattığı bu özel ve farklı insanların koruyucusu, onların en büyük savunucusu olacaktır. Bu mit, Yoruba etiğinin kalbidir. Bize der ki, kusurlarımız bile ilahidir, farklılıklarımız kutsaldır ve toplumun en savunmasız bireyleri en büyük saygıyı ve korumayı hak eder. Ne kadar güçlü bir mesaj, değil mi?
İşte o sahnedeki oyunculardan birkaçı. Orishalar doğanın ve insan yaşamının farklı yönlerini yöneten ilahi güçlerdir. Onlar soyut kavramlar değiller, kişilikleri, tercihleri, öfkeleri ve sevgileri olan canlı varlıklardır. Mesela Shango. O adaletin, ateşin ve gök gürültüsünün karizmatik kralıdır. Gücü hem adaleti sağlayabilir hem de öfkesiyle her şeyi yakıp yıkabilir. Sonra Oşun var. Nehirlerin, aşkın, güzelliğin ve zenginliğin tanrıçası. Hayata tatlılık getiren bal gibidir, cömerttir ama ihanete uğradığında öfkesi de bir o kadar acı olabilir. Ogun, demirin, savaşın ve teknolojinin amansız ruhudur. O medeniyeti inşa eden, ormanları açıp yollar yapan ama aynı zamanda savaşın yıkımını da getiren bir güçtür. Ve tabii ki Yemoja. Okyanusun ve tüm hayatın annesi. Tüm insanlığın çıktığı o ilk rahim. Koruyucu, besleyici ama dalgaları gibi hiddetli de olabilen ulu bir ana. Ve bunlar sadece dördü. Yüzlerce orişa hayatın her bir zerresini temsil eder.
Peki bu kadar güçlü, bu kadar insan gibi olan varlıklarla nasıl iletişim kuruyorsunuz? Onlarla nasıl bir bağ kurulur? İşte şimdi Yoruba inancının en canlı, en dinamik kısmına, yani ibadet ve ruhsal iletişim dünyasına giriyoruz. Bu sadece sessizce dua etmekten çok daha fazlasını içeren, bedeni, zihni ve ruhu harekete geçiren bütünsel bir deneyim.
Orishalarla konuşmanın pek çok yolu var. Bazen en sessiz anlarda rüyalarınızda size fısıldayabilirler. Ya da onlara Oriki adı verilen güçlerini, soylarını, başarılarını anlatan şiirsel övgülerle seslenirsiniz. Davul ritimleri ise onlar adeta birer telefon hattı gibidir. Her Orisha'nın kendine özgü, onu çağıran özel bir ritmi vardır. Davulcular o ritmi çalmaya başladığında o Orisha'nın enerjisi yani aşesi ortama dolmaya başlar. Bu enerji o kadar yoğunlaşabilir ki transa geçen bir rahibin veya rahibenin bedenine konuk olur ve toplulukla doğrudan konuşur, onlara tavsiyeler verir. Sunular ve ritüeller ise bu ilişkinin temelidir. Hayatınıza tatlılık katması için Oşun'a bal sunmak ya da yolunuzu açması için Ogun'a demir bir alet adamak gibi. Bu bir rüşvet değil, bir karşılıklılık, bir hediyeleşme ilişkisidir. Ve elbette en yapılandırılmış iletişim kanalı olan kehanet, onların derin bilgeliğine ulaşmanın en sistemli yoludur.
Bu iletişim de iki farklı ölçekte yaşanır. Bir yanda evinizin bir köşesinde kurduğunuz o küçük kişisel sunak vardır. Orası sizi koruyan rehber Orişanaz'la her gün konuştuğunuz, ona bir bardak taze su, bir çiçek sunduğunuz, dertlerinizi anlattığınız mahrem alanınızdır. Bu birebir ve samimi bir ilişkidir. Diğer yandaysa tüm köyün, tüm topluluğun bir araya geldiği, davulların yeri göğü inlettiği, rengarenk giysilerle dans edildiği o coşkulu yıllık festivaller var. Bu festivaller sadece Orişanaz'ı onurlandırmakla kalmaz, aynı zamanda topluluğun bağlarını güçlendirir, ortak kimliği ve tarihi yeniden canlandırır. Yani kişisel dindarlık ve kolektif coşku bu inancın birlikte atan iki kalbi gibidir.
Şimdi Yoruba düşüncesinin bel kemiğine, onun en sofistike, en derin kısmına geliyoruz. Ifa kehanet sistemine. Ama baştan söyleyeyim, bu falcılık ya da geleceği okumak gibi basit bir şey değil. İfa, evrenin işleyişini, kaderin doğasını ve ahlaklı bir yaşam sürmenin yollarını anlatan devasa bir bilgelik kütüphanesidir.
İfa, bilgeliğin ve kaderin Orishası olan Orunmila'nın insanlığa bir armağanı olarak kabul edilir. Sistemin temelinde Odu adı verilen 256 ana bölüm var. Bu, her bir oduyu dev bir ansiklopedinin bir cildi gibi düşünebilirsiniz. Ve her cildin içinde binlerce şiir, atasözü, mitolojik hikaye, bitkisel reçeteler ve ahlaki dersler bulunur. Bu inanılmaz bilgi birikimi binlerce yıldır sözlü olarak, ustadan çırağa aktarılarak bugüne ulaşmış, Yoruba halkının kolektif hafızası ve felsefesidir. Bir kehanet seansı sırasında yapılan işlemlerle bu 256 kapıdan biri aralanır ve danışanın o anki durumuyla ilgili olan bilgelik ortaya çıkarılır.
İşte bütün meselenin kilit noktası burası. İfa'nın nihai amacı yarın ne olacak sorusuna cevap vermek değildir. Asıl amaç kişiyi İvapele'ye, yani iyi karaktere ulaştırmaktır. Yoruba felsefesine göre bir insanın hayatta sahip olabileceği en büyük zenginlik, en büyük güç iyi bir karakterdir. Sabır, dürüstlük, cömertlik, saygı, itidal. İfa size şunu söyler. Eğer bu yoldan gidersen karakterin güçlenir ve kaderinle uyum içinde olursun. Ama şu yoldan gidersen karakterin zayıflar ve kaderinden saparsın. Yani kader önceden yazılmış, değiştirilemez bir metin değil. İyi karakterle, doğru seçimlerle şekillendirebileceğimiz bir potansiyeller yolculuğudur.
Bu muazzam bilgelik sistemini yorumlayan kişiye de Babalawo, yani sırların babası denir. Bu alıntı onların rolünü çok güzel özetliyor. Babalawo olmak yıllar, hatta 10 yıllar süren inanılmaz zorlu bir eğitim gerektirir. O binlerce kutsal metni ezberler, yüzlerce bitkinin şifalı özelliklerini öğrenir ve kehanet sanatının inceliklerinde ustalaşır. Onlar topluluklarının psikoloğu, doktoru, yargıcı ve tarihçisidir. Anlaşmazlıkları çözer, hastalıkları iyileştirir ve en önemlisi sözlü tarihi ve bilgeliği canlı tutarak kültürün nesilden nesile aktarılmasını sağlarlar. Onlar yaşayan kütüphanelerdir.
Ama Yoruba inancının ve Orishaların hikayesi sadece Afrika topraklarında kalmadı. İnsanlık tarihinin en karanlık sayfalarından biriyle, zincirlerle ve gemilerle Atlantik Okyanusu'nu aştı. Şimdi bu ruhani mirasın akıl almaz bir zulümden nasıl sağ çıktığına ve yeni topraklarda nasıl gizlice yeniden doğduğuna tanıklık edeceğiz.
Bu zaman çizelgesi aslında inanılmaz bir direniş ve hayatta kalma destanını özetliyor. Batı Afrika'da binlerce yıldır kendi doğal ortamında gelişen zengin bir inanç sistemi köle ticaretiyle vahşice köklerinden söküldü. Milyonlarca insan topraklarından, tapınaklarından, ailelerinden koparıldı. Yanlarında götürebildikleri tek bir şey vardı: zihinlerindeki ve ruhlarındaki inançları. Orishaların hikayeleri, şarkıları ve ritimleri. Yeni dünyada, Küba'da, Brezilya'da, Haiti'de hayatta kalabilmek için inançlarını gizlemek, onu efendilerinin diniyle kamufle etmek zorunda kaldılar. İşte bu gizlenme ve dönüşüm zamanla Santeria ve Candomblé gibi yepyeni, zengin ve canlı dinlerin doğmasını sağladı. Ve bugün o köklerden koparılan inanç küresel bir fenomene dönüştü.
İşte bu dahici hayatta kalma stratejisinin adı senkretizm. Bu pasif bir kabulleniş değil, aktif bir kültürel direnişti. Köle sahipleri onları Katolik olmaya zorladığında dışarıdan bakınca bunu kabul etmiş gibi göründüler. Kiliseye gittiler, azizlerin heykelleri önünde dua ettiler. Ama o heykele baktıklarında onlar bir Katolik azizi görmüyorlardı. Onlar o azizin özellikleriyle kendi orişalarını eşleştirmişlerdi. Örneğin demirle, savaşla ilişkilendirilen Aziz Yorgi'ye dua eder gibi görünüp aslında demirin efendisi Ogun'a yakarıyorlardı. Ya da şimşekle ilişkilendirilen Azize Barbara'nın imgesi arkasında aslında gök gürültüsünün kralı Şango'yu onurlandırıyorlardı. Bu inancın özünü korumak için üzerine giydirilmiş bir zırh, bir kamuflajdı.
Bu senkretizm süreci farklı coğrafyalarda farklı sonuçlar verdi. Mesela Küba'da ortaya çıkan Santeria, yani Azizlerin Yolu, adından da anlaşılacağı gibi Yoruba orişaları ile Katolik azizleri arasında çok net ve birebir eşleşmeler kurdu. Brezilya'daki Candomblé ise biraz daha farklı bir yol izledi. Çünkü Brezilya'ya sadece Yoruba halkı değil, Fon ve Bantu gibi diğer Afrika halklarından da çok sayıda insan getirilmişti. Bu yüzden Candomblé bu farklı gelenekleri de kendi içinde harmanladı ve daha geniş, daha çeşitli bir ruhsal panteon oluşturdu. Her ikisi de aynı acı dolu kökten geliyor ama üzerinde yeşerdikleri toprağın kültürel özelliklerine göre farklı çiçekler açmış iki güçlü ağaç gibiler.
Peki yüzlerce yıl süren bu yolculuğun sonunda bu kadim inanç 21. yüzyılda ne durumda? Gelin şimdi hikayeyi günümüze taşıyalım ve Yoruba dininin modern teknolojiyle, küreselleşmeyle nasıl bir ilişki kurduğuna, nasıl evrildiğine bir bakalım.
İşte bu, inancın ne kadar esnek ve yaşayan bir organizma olduğunun belki de en net kanıtı. Binlerce yıl boyunca bu bilgelik bir Babalavo'nun dizinin dibinde oturan çırağına yüz yüze konuşarak, şarkılarla ve ritüellerle aktarıldı. Topluluk dediğiniz şey aynı köyde yaşayan, birbirini tanıyan insanlardı. Bugünse durum çok farklı. New York'ta yaşayan biri internet üzerinden Nijerya'daki bir rahipten ifa dersleri alabiliyor. Brezilya'da yapılan bir ritüel YouTube'dan canlı yayınlanarak dünyanın dört bir yanındaki binlerce kişiye ulaşabiliyor. Farklı ülkelerden inananlar Facebook gruplarında bir araya gelip bilgi ve deneyimlerini paylaşıyorlar. İnternet, coğrafi sınırları yıkarak bu kadim bilgeliğin küresel bir ağ örmesini sağladı.
Elbette bu durumun getirdiği zorluklar da var. Geleneksel otorite yapıları sarsılıyor, bilginin doğruluğunu teyit etmek zorlaşıyor. Ama bu, inancın hala canlı, nefes alan ve yeni çağa uyum sağlayan bir güç olduğunun da en büyük göstergesi.
Sohbetimizi bu son soruyla bitirelim. Kaderi iyi bir karakter inşa ederek şekillendirebileceğimizi söyleyen, doğayla ve atalarla derin bir bağ kurmayı öğütleyen ve en karanlık zamanlarda bile hayatta kalmanın ve kimliği korumanın mümkün olduğunu kanıtlayan bir inanç sistemi, bu kadim bilgelik, bugünün hızlı, çoğu zaman kaotik ve anlam arayışıyla dolu dünyasında bizlere ne gibi dersler sunabilir? Belki de en önemlisi, en zor koşullarda bile ruhun direnebileceğini ve yeniden çiçek açabileceğini hatırlatmasıdır. Bu üzerine hepimizin düşünmesi gereken bir soru.